Çanakkale'nin Bayramiç ilçesi tahin helvasıyla meşhur. Özellikle kışın talep çok fazla. İşte bu eşsiz lezzetin Bayramiç helvası adıyla tescil ettirilmesi için çalışma başlatıldı. Peki helva nasıl üretiliyor? Özelliği ne? Çanakkale'ye çevirelim kameralarımızı ve sözü muhabir arkadaşımız Altuğ Acer'e bırakalım. Altuğ, söz sende.
Ahmet Görmez, milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un hatıratlarında da yer alan Bayramiç helvası sizin de dediğiniz gibi coğrafi işaret yolunda başladı. Çanakkale'nin Bayramiç ilçesi Ziraat Odası Başkanı İsmail Pehlivan yanımda. Bayramiç helvasının özelliklerini ve coğrafi işaret yolunu kendisinden öğreneceğiz. Yayınımıza hoş geldiniz. Bayramiç helvasını diğer helvalardan ayıran özellik nedir ve tarihçesi nedir bu helvanın?
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Sayın Kaymakamımız Sercan Gökdemir Bey'in olurlarıyla ve görevlendirilmesiyle Bayramiç helvasına coğrafi işaret mahreçine başlamışızdır. Bayramiç helvasının tarihçesi 1800'lü yıllardan gelmektedir. Bu 1800'lü yıllardan gelmesinin sebebi sizin de bahsettiğiniz gibi milli şairim Mehmet Akif Ersoy hatıralarında Bayramiç helvasını yediğini ve çocukluk yıllarında çok özlediğini bunu beyan etmiştir. Tabii Bayramiç helvasının en büyük özelliğinde susamların yetişmesi. Susam Türkler tarafından 1400'lü yıllarda bu yana yetişen bir üründür. Susam biliyorsunuz tahin helvasında kullanılmakta. Susam 1800'lü yıllarıyla beraber üretimine başlandı ve susam üretilirken ilk başta dibeklerde dövüldükten sonra çörek otu ve şey yapılarak sofralarda kullanmaya başladı. Daha sonra 1902 yılında ilçemiz ilçe olunca yine burada helva ve imalat sanayi gelişmektedir. Cezayir Sanatnamesi'nde de helvacılık Bayramiç'te eski tarihte önemli bir yer almaktadır. Tabii bunun helvacılıkla beraber hepimizin de bildiği gibi helvanın Covid'li günlerde yenmesi çok önemli. Vücuta güçlendirir ve daha sağlıklı bir duruma kadar tok tutar, kilo aldırmaz. Yani helvanın özellikleri bunlardır. Bir de helvacılığın Bayramiç'te gelişmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de 1960 ihtilalinden sonra 61 ve diğer seçimlerden sonra dönemin milletvekili Rafet Sezgin helvacılık kültürünü çok iyi bildiği için köylere helvacıları mektup güvercin olarak, helvacılar köylere gittiği zaman atlarla gidermişti. O tarihte atlarla gittiği zaman da helvacılıkla ilgili hem helvasını satar hem de günün siyasetinle ilgili bilgiler verirmişti.
Evet, Bayramiç helvası gerçekten tadıyla diğer helvalardan çok özel, kendini ayrıştıran bir helva ve coğrafi işaret sayesinde de işte daha fazla ülkede yayılacak ve daha çok ihracat yapılacak diyelim ve sözü tekrar size aktaralım.